Arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün keskin nişancı oynuyoruz. Mod keskin nişancı modu. Evet arkadaşlar. Mata'ya atlayacağım. Milita'ya. Arkadaşlar bari mama atlasaydım ya. Yani çiftliğe. Neyse ya. Zaten kurmalı bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yüklense iyi olur arkadaşlar, yüklendi. Arkadaşlar kurmalı bu maç K doksan sekiz bulduk. Yakından tabancadan oynamayı tercih ederim. Evet arkadaşlar, tabancamızı bulduk. Artık K doksan sekizi de uzaktan kapışırız. Arkadaşlar M yirmi dört bulduk. Hiç fena bir silah değil. Yani K doksan sekizden daha güçlü bir silah. Arkadaşlar şu an evin içine girdim. sekiz x buldum arkadaşlar. sekiz x. Neyse arkadaşlar, bu modda zaten dürbünler bol bol bulunuyor. Rahatça sekiz x'i, altı x'i bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, işte bile. Dedim ben size, bol bol bulunuyor dürbünler. Keskin nişancı modu. Evet arkadaşlar, birazcık koşmamız gerek. Oyun alanı var. Oyun alanına koşmayı hiç sevmem ama maalesef ki mecburuz. Arkadaşlar şuraya bir de lootladığım an direkt oyun alanına gideceğim. Arkadaşlar neyse, kaskımız varmış. Hem de iki. Arkadaşlar altı x var. Ama biliyorsunuz bende de var. Arkadaşlar bandajı alayım. Ondan sonra direkt oyun alanına bakacağım. Şu an arkadaşlar atlamayı bulduk. Neyse ben direkt oyun alanına koşacağım arkadaşlar. Oyun alanına ölmeyi hiç ama hiç sevmem. Şu an uzun şarjörü atalım, bizde uzun hızlı çekim var. Arkadaşlar silahı bırakarak koşunca daha hızlı oluyor. Tabi daha önce oynayanlar biliyordur.
Arkadaşlar oyun alanı acaba karşıya mı verecek? O arkadaşlar bize ateş ettiler. Ben yok arkadaşlar. Bize ettiler mi? Anam arkadaşlar. Sana adamı gördüm. Arkadaşlar vurdum bir tane. Yedi adamı yedi. Arkadaşlar bence bir daha çıkamaz. Arkadaşlar ben oraya bir bomba sallayacağım diyeceğim de. Evet arkadaşlar öldürdüm. Acaba arkadaşlar o kimden kapışıyordu? Neyse ondaki A V M'yi alalım. Oo arkadaşlar bunda da A V M varmış. Oo arkadaşlar buradaki A V M'yi ve mermilerini alalım. Ve bu adamda da zaten A V M vardı. O arkadaşlar adam demek ki birisinden kapışıyormuş. Arkadaşlar M yirmi dört kalsın. Ben arkadaşlar kompansatörü alayım. Ve direkt oyun alanına basayım. Arkadaşlar anamlar kapışıyor orada. Gördüm. O, evet arkadaşlar oradakilerden biri öldürdük. O arkadaşlar bizim lootumuza bakıyor. Benim lootuma bakılmasını hiç sevmem. Adam arkadaşlar direkt öldürdüm. Arkadaşlar şu an oradaki evlerde de adam var. Yo arkadaşlar adama bak. Adam lootlamaya gidiyor ve onu da öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha adam var. Gördüğüme göre. O da bizi gördü. Arkadaşlar adam bir tane yedi. Bot değil arkadaşlar. O olduğu kesin. Bot olmadığı kesin. Arkadaşlar rakipleri güzel yiyoruz. Neyse arkadaşlar ben koşa koşa oyun alanına gideceğim. Ondan sonra köprüye geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda beş kilimiz oldu. Ee, arkadaşlar bizim kutumuza yerleşeni öldürürüz.
Şu an arkadaşlar on kill daha alsam güzel olacak. Arkadaşlar buraya lootlasam mı lootlamasam mı bilemedim. Hmm, arkadaşlar buraya girilmiş. Girildiği için lootlamayacağım. Buradan arkadaşlar buraya geçeceğim. Yüze yüze. Oo arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaçırdı adam. Demek ki arkadaşlar adam kapışmak istiyor. Sen mi kapışmak isteyen? Kapışmak isteyen sen misin? Arkadaşlar ben şuradan kafamı çıkartarak kapışacağım. Arkadaşlar hem oyun anı var hem de adam var. Arkadaşlar oyun anına gitsem adam orada beni vurur. Adamı yemeye çalışsam bu sefer oyun anı beni vurur. Bence arkadaşlar ben oyun anına gideyim. Arkadaşlar inşallah adam beni görüp de vurmaz. Görme adam beni, görme görme. Arkadaşlar şuradan aşağıdan gideyim ki adam bizi görmesin. Arkadaşlar ara sıra çıkıp nefes almam gerekiyor. Adam orada sanırım tahminen bana bakıyor. Çünkü benim orada olduğumu düşünüyor. Ben oyun alanının içindeyim. Evet arkadaşlar adamı gördüm. O da gidecek. Arkadaşlar ben o suya girene kadar burada aşağıda yüzeceğim. Birazcık boğulsam da. Arkadaşlar şu an canım azaldı. Arkadaşlar adamı şu an gördüm. Ama ikimiz de çıkıp birbirimize vuramayız. Ben onu önceden vurabilirim. Arkadaşlar ikimiz de birbirimizi gördük.
Arkadaşlar ilk önce oyun alanına ben gideceğim. Tahminen. Arkadaşlar umarım ben onu yenerim. Yenmeyi zaten ben onu bence yeneceğim. Arkadaşlar bildiğin adamla kulaç atma yarışı yapıyoruz. Arkadaşlar işaretimizi kaldıralım. Bu arkamdaki adamı indireceğim ben. Şuradan adam bizi görsün ve mezara gitmeye hazır olsun. Neyse biz de birazcık çalışacağız adamı mezara sokmak için. Arkadaşlar şu an çıkıp ona bakacağım. O arkadaşlar başka bir yerden sıktı. Arkadaşlar onu yemiş olduk. Böylece arkadaşlar sanırım bir tane daha adam gördüm. Gördüm evet arkadaşlar. Eminim gördüğümden. O da beni gördü mü? O arkadaşlar o da beni gördü. Arkadaşlar bundan sonra ne yapacağımı bilemiyorum. Ah be arkadaşlar ya. Adam birinci oldu arkadaşlar. Arkadaşlar adam tabanca çekti ya. Tabanca çekmesi güzeldi. Neyse arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Hepinizle görüşmek üzere ve bay bay.